Son yıllarda sağlık sektöründe yaşanan bazı olumsuz durumlar ciddi yaptırımlarla sonuçlanıyor. Hastane içerisinde bulunan hemşire, doktor gibi çalışanlar hasta yakınları veya ziyaretçiler tarafından şiddete maruz kalabiliyor. Çalışanlar kendilerini korumak için, çözüm için fiziksel saldırı, taciz gibi durumlarda 1111'i tuşlayarak beyaz kod veriyor. Bunun üzerine hastanede bulunan güvenlik görevlileri ve polis ekipleri duruma hemen müdahale ediyor. Eskişehir'de bir güvenlik firması beyaz kod verildiğinde ya da olumsuz bir durumda kalınması halinde şiddet gösteren şahsın en hızlı etkisiz hale getirilmesi için çalışanlarına yakın dövüş eğitimi veriyor. Teorik eğitimin ardından yapılan pratik sonucunda güvenlik görevlileri temasla saldırganı kısa sürede etkisiz hale getirebiliyor. Firma sahibi Murat Sarıkaya çalışanlarının aldığı eğitim hakkında bilgi verdi. Sağlık çalışanlarına şiddet uygulandığı anda verilen eğitimle şahsın etkisiz hale getirilmesi gerektiğini söyledi.
Sağlık kuruluşunda önce özel güvenlik görevlisi ve polisler müdahale ediyor. Şimdi tabii yetersiz kaldığımız durumlar oluyor. Biz şirket içi eğitimlerinde bununla ilgili yeni bir uygulama başlattık. Dövüş sanatları da aynı zamanda eğitim veriliyor. Arkadaşlarımız hasta yakınlarına psikolojik anlamda sakinleştirmeye çalışıyorlar. Bununla ilgili gerekli adımlar atıyorlar. Fakat direnç devam ettikçe sağlık çalışanlarına karşı şiddet uygulanmaya başlayınca özel güvenlik görevlileri bu şahısları etkisiz hale getirmek için çaba sarf ediyorlar ve bununla ilgili eğitimlerini güncelliyoruz.